e, Doğu İslam dünyasına kitap toplamak üzere Endülüs'ten isim gittiğini biliyoruz.
Tabii ama o yaygın bir gelenektir. Yani Abbasiler heyetler kurup Hindistan'a, Sasani coğrafyasına, Orta Asya'nın içlerine, Bizans'a, efendim Mısır'a heyetler gönderiyorlar. Endülüs de bunu yapıyor. Daha sonra bunu Rönesans İtalya'sındaki devletçikler yapacak. Hümanizm kavram olarak aslında Doğu dünyasından kitap toplamak demektir ilk şey yapıldı, ilk icat edildiğinde.
Hümanizm.
Tabii tabii yani İtalya'daki Rönesans döneminde gelişen hümanizmin esas amacı budur. Özellikle Arapça, Farsça ve Osmanlı Türkçesiyle yazılmış kitapları toplamak. Bunlar süreç içerisinde kurala dönüşüyor. Daha önce bahsettim belki. on yedinci yüzyılda İngiltere'ye yaklaşan gemilerin e, gümrük vergisidir yazma kitap getirmek. Nereye gidiyorsan yazma kitap getireceksin. E, bu gayet doğal çünkü bilginin taşıyıcısı ve siz bilgiyle derdiniz varsa kitap toplayacaksınız tabii. Nitekim Endülüs'ten heyetler kurulup İslam dünyasına gönderiliyor. Bu geç dönemde değil, bak üçüncü Murat döneminde gelen e, bir Faslı, Fas devletinin, o dönemki Fas devletinin elçisi bize bunu anlatıyor. Seyahatnamesi yayınlandı. Tembugerti mi neydi adamın adı? Diyor ki ben İtalya'ya gidiyor biliyorsun o. Fransa'ya gidiyor. Ben bu kadar dünyada şehri geldim. Büyükelçi çünkü şeyin Fas devletinin büyükelçisi. E, bu kadar şeye gittim diyor. Dünyada şehir gördüm. Bu kadar çok kitabın bulunduğu bir şehir görmedim. Bak bin yedi yüz otuzlara kadar İstanbul'daki kitap sayısı e, Londra'dan ve Paris'ten fazladır. Anlatabiliyor muyum? O öyle kolay şeyler değil bunlar. E, ve diyor biz de yanımızda bazı kitaplar getirdik. Bunlar da olmayan, yani Osmanlılar'da olmayan, onların da pek çok kitabı bizde yok. Bizdeki kitapları aldılar, ciltlerini söktüler. Bir saat sonra ciltleyip tekrar verdiler. Çünkü hattatlara dağıtıyorlar. Yüz, yüz yaprağı bitince zaten toplanıyor hepsi. Ee, inanılmaz bir şekilde kitap üretiyorlar diyor. Anlatabiliyor muyum? Bunu söyleyen bak içeriden biri olsa dersin ki mübalağa var. Bunu Fas Büyükelçisi ve Osmanlılar hiç sevmiyor.
Söylüyor.
Tabii Osmanlılar, Kuzey Afrika'da Osmanlıları işgalci bir güç olarak görüyor. Yabancı bir güç olarak görüyor, Müslüman dahi olsa.
Düşmanın şehadeti itibariyle.
Hayır, düşmanı şahane değil. Diyor ki ya biz Arabız, Faslılar. Hilafet bizim hakkımız, bu coğrafya bizimdi. Ee, Osmanlılar bir yabancı bir güç olarak gelip burayı yönetiyorlar diyor seyahatnamesinde açık açık. Bu adam İstanbul'daki kitap pazarları hakkında bunu söylüyor. Yani